Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için lokum gibi ve şerbetini tam çeken bir şekerpare tarifi hazırladım. Evet, malzemeleri ekranda görüyorsunuz. Ayrıyeten açıklama kısmını da ekleyeceğim. Öncelikle şekerparemizin şerbeti için dört su bardağı toz şeker, dört su bardağı su ve bir dilim limonu tenceremize alıyoruz. Şimdi şekerparemizin hamuru için tereyağı, toz şeker ve sıvı yağ yoğurma kabımıza alıyoruz. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Malzemelerimiz güzel bir şekilde karıştıktan sonra üç adet yumurtamızı da ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Şimdi unu ve kabartma tozunu ekliyoruz. Kısa süre karıştırıyoruz. Unumuzu kontrollü eklemekte fayda var. Azar azar ekliyoruz. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Yumurtamızın büyüklüğüne, malzemelerdeki ufak tefek farklılıklardan ve unun cinsinin kalitesine göre un miktarı çok az değişebiliyor. O yüzden azar azar ekliyoruz. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Evet, hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi elimize yapışmıyor ama çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzu şekillendirme aşamasına geçelim. Hamurdan, cevizden büyük parçalar alarak avuç içinde yuvarlıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Ben şekerpareleri biraz e, iri sevdiğim için boyutlarını biraz büyük tuttum. Siz kendi arzunuza göre boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Bütün hamur bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz.
Bu ölçülerden yaklaşık otuz adet şekerpare çıkıyor. Şimdi şekerparelerimizin ortasına fındıklarımızı batırıyoruz. Dilerseniz badem, fıstık veya ceviz de kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Size tavsiyem bir kere de olsa benim tarifimle şekerparenizi deneyin derim. Evet, şekerparelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Evet, tatlılarımız çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi soğuttuğumuz şerbeti tatlılarımızın her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Tatlımızın şerbetini güzelce verdik. Şimdi tatlımız şerbetini çekmesi için bir kenarda iki üç saat bekletiyoruz. Şerbetini çeken şekerparelerimiz servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bu hazırladığım videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve ben her video yükledikçe haberdar olmak için zil butonuna basmayı da unutmayın. Hoşça kalın.